Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parkur yapıyoruz. Level, level birdeyiz. Basalım. Doğumu nokta eğlendi. Sizlerle parkur yapacağız. Allah. Düştük ya. Tavana çarptık. Aa, öldürün beni ya. Sizlerle bu parkuru bitirmeye çalışacağım. Tabii çok uzun olursa kapatacağım. Bu benim ilk videom. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu ilk videom için. Zaten bunu izleyemeyeceğiniz. Evet. Nasılsınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Ha, dur. Bunu tamam. Gerçekten şu anda güzel bir yani. Beğendim. Burada üç tane var. Ben bu arada haritayı denedim bir kez. Bir baktım. Güzel görünüyordu. Dedim bari oynayayım. Evet. Şalter. Ben buradan geri mi döneceğim, öleceğim mi? Geri döneceğiz herhalde. Aa dur, buradan buraya atlasam. Ana! Ana! E buradan buraya atladım. Aa neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük bir hile buldum gibi. Evet şalterimizi açalım burayı. Oha, burada şeyler var. Hop, ama oğlum bunlar çok kötü vuruyor ya. Baltalı köylüler çok kötü vuruyor. Neyse. Bunu atladım benim. Hop, atladım ki. Hop. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Demiş miydim bilmiyorum. Birazcık unuttuğum var. Dur ben öbür elimi alayım mı? Ben yine bir videoya bak yapacağım. Oha lan çok güzel. Hayır be. Düştüm. Öldürün beni. Düştüm. Şalter. Demek ki ölünce şalter gitmiyor. Bunu bunu diğer kişilerle, kuzenlerimle, kardeşlerimle yapabilirim. Daha daha farklı videolar da gelecek. Hayatta kalma gibi. Benim ilk videom. İlk videom parkur olsun dedim hep. Parkur yapan kişileri izledim Minecraft'ta. O yüzden, o yüzden bu ilk videom. Parkur. Büyüyeceğimi çok düşünmüyorum bu kadar. Büyüyeceğimi... Elimi kolumu ya. Elimi kolumu ya.
Hop tamam. Atladım. Buraya bir atlayalım. Elimi kolumu şimdi. Sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Karşınızda sinirlenmemeye çalışıyorum. Oğlum buna çoğaldı mı onlar? Hop tamamdır. Geldim. Oğlum ya, oğlum ya. Tamam. Devam edebiliriz. Bir, birazcık sinirlendim. Buralar parti yapıyorlar burada. Tamam hop tamam. Tamam. Hayır. Çok zor abi, çok zor ya. Çok zor, çok zor gerçekten. Allah'ım vallahi kapatacağım daha. Video video beş dakika olacak. Videom beş dakika olmasını istemiyorum. Ama çok yapamazsam geçeceğim her türlü. Ya ne oldu oğlum, ben denediğimde böyle yapamıyorum. Ben denediğimde böyle değildi. Deniyorum arkadaşlar, bakıyorum ondan sonra. Yapıyorum da oğlum bunu nasıl yapacağım? Bunu nasıl yapacağım? Ya bak buraya kadar her, her şey kolay da. <laughs> Oğlum ya, ya beni beni. Atladım bir. Atladım bir. Hadi atladım. İki atladım iki hadi. Onu da taktım burada. Hadi atladım üç, atladım dört. Atladım beş. Atladım altı. Atladım altı. Atladım yedi. Atladım sekiz. Evet. Atladım dokuz. Taktiğimi bozdum. Taktiğimi bozdum. Benim taktiğim bu. Evet. Atladım bir. Atladım iki. Atladım bir. Atladım. Biraz da heyecanla yapmam lazım. Hadi. Hadi. Hadi atladım bir. Atladım iki. Bunu atlayabilecek mi? Atladım üç, atladım dört. Atladı beş. Atladı altı, atladı yedi. Atladı sekiz. Bunu atlayabilecek mi? Atladı.
Atladı. Burada. Bir anda korktum yapamıyorum. Sonunda yaptık var ya. Nasıl? Ne yapacağım burada? Kaktüse mi öleceğim? Bunlar burada doğmuyor ki oğlum. Ya sabah demiyor. E zombiler nasıl o zaman ki? Mesela ayarlara gidiyorum ben. Ayarlar. Zorluk modu normal, az, az zor yapayım hatta. Yok, çıkmıyor arkadaşlar. Zor yaptım ben. Neden buraya? Oğlum buradan yok. Yok lan, öyle bir şey yok değil mi? Veya şöyle mi yapsam? Şu, şu. Bu buradan bunu alacağım. Sandık boş. Oğlum bu sandık boş ya. Yanıltmacaymış. Herhalde. Ben sandığı tıklamayı, tıklamaya tıkladım. Tamam. Aa, dolaşacağız buradan. Tamam. Ölmeden dolaşacağız. Ya oğlum ya hayır ya. Çit parkuruna geldik. En sevmediğim parkur. Çit parkuru. Dedim ben sevmedim. Lan bura nere? Ana buradaymış lan. Oğlum yanlışlıkla buldum. Oğlum harita gerçekten güzel bir şey adam. Ben dedim şurada herhalde. Buradaymış. Ben burayı denerken bulamadım. Atladım burayı. Atladı bir. Atladı iki. Yapabilecek mi? Gerçekten mi lan? Oha. Demeyin şimdi şurada şöyle böyle gidip açıp oynayabilirsiniz. Ben şurayı da geçeyim. Kaydı bitireceğim. Yani bak. Orayı da geçeyim, kaydı bitireceğim zaten. Bak. Da buraya atladım.
Arkadaşlar kaydı kapatıyorum artık. Çünkü hatta bakalım mı diğer parkurlara? Gelin diğer parkurlara bakalım. Diğer parkurlara bakacağım. Oğlum lan bu parkur güzelmiş. Tamam devamını çekeriz ya. Parkur da güzelmiş. Tamam arkadaşlar ya güzel. Güzelmiş yani. Bunları kapatalım. Bu şekilde parkur yapmıyorum. Direkt kendi yerime geri dönüyorum. Buradaydık değil mi? Evet. Tamam diğer yerler güzelmiş. Ben ikinci günü, e, ikinci günü diyorum, ikinci videoyu çekerim. Hepinize hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Hatta şöyle fotoğrafımı da açayım. Merhaba. Şuraya koyalım. Merhaba. Görüşürüz. Hepinize bay bay. Diğerki videomda görüşmek üzere. Ve ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Tamam tamam söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar.